Günaydın. Bu pazar Ankara Çayyolu'ndaki antika pazarına gidiyoruz. Bu sefer biraz daha geç çıktım. Geçen sefer erken gitmenin o kadar da yararını görmediğim için. Saatler şu an 9. Haydi yola çıkalım. Arabada lastik basıncı kalmamış. O zaman bir hava basacağız. Evet, lastik kontrolü yapıldı. Benzin alındı. Şimdi Çayyolu'na. Pazara geldim. Ekipmanları yerleştirdim. Mikrofon falan ve GoPro'ya geçiyorum. Galiba daha kullanışlı olacak. Bu arada buraya gelirken başkasının yolculuk videosunu eklediğimin farkındayım. Evet, şimdi GoPro'ya geçtim. Bir yandan telefondan da ses kaydediyorum. Umarım senkron konusunda sıkıntı yaşamam. Bakalım Ankara Çayyolu Antika Pazarı'nda neler bulacağız. Burada normal pazar var. Gene Ayrancı'daki olduğu gibi yarısı normal pazar, yarısı antika. Pazarın girişinde bizi güzel oyuncak dolu bir tezgah karşılıyor. Bir adet Luigi mi desem, Levent mi desem emin değilim ama bunun hemen bir fiyatını soralım. Abi buna ne diyorsun?
150 olur.
150. Bunu kim üretmiş? Rastgele birisi. Burada ilgimizi çekebilecek daha çok şey var. Şurada hemen Pikachu'lar dikkat çekiyor. Bir adet roblet var. Güzel. Burada fena olmayan şeyler var. Buradan belki bir şey alırız. Şu küçükler ne durumda? Şu Pikachu filan.
O 100 lira Pikachu. Öteki Pokemon onlar. Onlar 50 lira. Pikachu'ların üçü de farklı yalnız. Birbirinden farklı.
Robleti alırız ya.
Modelleri var.
Var mı başka Pokemon'dur, Mario'dur?
Var var. Pokemon var. Mario'da var, Pokemon'da var. Bak. Nadir.
Güzel.
Nadir.
Bundan var bende.
600 lira.
Ben kurcalayayım abi, sen ilgilen.
Tamam tamam. Sen biliyorsun.
Ben buldukça sorarım sana.
Tamam. Normal şartlarda böyle değil.
Şu üçünün fiyatını bir soralım bakalım. Şu üçüne ne diyorsun şimdi?
Ya bu da şey, bu da 50 lira olsun sana. Bu 75 lira ama 50 50 bu 100 lira olur.
200 mü dedin?
200 olur.
İnmiyor mu da?
Yok. İnan ki bir şey birkaç yok.
150 vereyim ya. Kurtarmıyor mu?
Yok.
İyi hadi aldım. Şöyle verdim. Şöyle de verdim abi. Teşekkür ettik. Evet, ilk alışveriş tamam. 3 tane Pokemon. Ne alta yarayacaksa aldık bakalım. Arkaya koyarız.
200 verdim.
200 verdim.
Tamam, 200 anlaş.
Ha 200 lira tamam.
Yani indirim yaptıysan alabilirim. Hiç sıkıntı değil. <laughs> Hadi hayırlı işler.
Ben de diyorum beni niye beklemiyor gidiyor mu diyor.
<laughs> Yok, çantaya koyuyordum ya. Abi görüşürüz. Burası biraz daha kompakt gibi. Aslında bu daha iyi bir şey. Görüntü almamda sakınca var mı? Ücretli mi? <laughs> Bir indirim yaparsın ya bence. O zaman madem bu kadar muhabbet ettik abi, böyle elindeki en nadir şeyi bana gösterir misin?
En nadir burada bak şu var.
Evet.
Eski. Şu eski bu koleksiyondan bozma.
Hı hı.
İzmir Emniyet Müdürlüğü'nün koleksiyonu. Kaynak 700 tane var.
En nadir derken muhtemelen fiyatı en yüksek olan da budur.
Bu 1150.
1150.
675. Bu da sana sabah verdim.
Hı hı.
550'den verdim. Bak 7 tane sattım.
Hı.
Şimdi iki tane daha ettirdim.
Ya ben alacağımdan değil de bunu işte yayınlayacağım, belki ilgisi çekenler izleyip şey yapabilir.
Biliyorum biliyorum he.
Benim arabalarla çok şeyim yok ya. Güzel duruyorlar da.
Zarlar var. Bilardo topu var. Bunlar zar, Alman zar. Tespit yapalım.
Güzel. Haydi kolay gelsin abi.
Hadi sağ olasın.
Evet, burada tatlı dizilmiş oyuncaklarla dolu bir tezgah. Aradığımız tarzda şeyler de var. Yoshi'ler, bir adet Mario, bir adet Toad. Abi hemen soralım. Şunlar şu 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 fiyatlar ne durumda?
Onlar 40'ar liradan başlıyor.
Bu şu Yoshi'ler, bir de şu Toad.
Evet. 40'ar liradan başlıyor.
Kaç dedin?
40'ar liradan başlıyorlar fiyatlar.
Tamam. Mesela şu kaç paradır?
40 lira.
Yoshi'ler.
Onlar da 40 lira.
Bir de şu kırmızı kafa.
O da 40 lira.
O zaman şu üçünü alsam sen 100 dersin gibime geliyor.
Hayırlı olsun diyeyim o zaman ben.
<laughs> Eyvallah, sağ ol. Çıkarayım ben hemen. Şu üç arkadaşı 100 gaymeyi aldık. Evet. Artı 3 figür. Tam anlamıyla bir Nintendo köşesine denk gelecek miyiz bilmiyorum. Arayış devam ediyor.
Çekiyor musun?
Ben de seni çekiyorum.
Hocam dur, tişörtüm de çıksın bir dakika.
Şöyle genişten alayım hatta.
Genişten al. Nasıl gidiyor?
Vallahi iyilik abi. Seni sormalı.
Dur öpeceğim. Şöyle yapayım. Bu sefer tek çekim yapıyorum. Çıkmıyorum normalde ya.
2 hafta önce şeye geldim, Ayrancı'ya geldim. Dedim güzelmiş ortam, birkaç bir şey de buldum. Dedim şeye de geleyim.
Her türlü işte alet, edevat, ha çek çek.
Ben şöyle çekeyim ya bu arada. Niye?
Her türlü alet, edevat, test makinesi.
Ben 3DS getirdim. Bir DS 3DS oyunu bulur da çalışıyor mu diye test ederim diye.
Trip, başka şey işte böyle hafif modifiyeli şeyimiz, Game Boy'umuz. Hani ola ki kaset bulursak. Ama asıl önemli şeyi göstereyim. Bütün oyun konsollarını çalıştıran
Ey maşallah. <laughs> <laughs> Mükemmel iş ya.
Şöyle ikisini takıyoruz hocam şu power bank'imize. Sağlı sollu. Her şeyi bak. Vita'sından PSP Go'suna, 3DS'inden DSi'na.
Vay, çok iyiymiş. Bunu sen kendin mi yaptın? Bütün kabloları bir araya mı getirdin değil mi?
Tabii tabii ben yok oğlum ne alakası var. Zamanında sağdan soldan eBay'den.
Hayır, bu hazır değildir yani. Bütün kabloları tek tek sen birbirine bağlamışsındır.
Hayır yok şeydi. İki tane set olarak hazır. Birinci set, ikinci set.
Ha öyle mi?
Ama ben hepsini birleştirmeye çalıştım. Her türlü tornavida Zebramo'dan benden alabilirsiniz. Nintendo açmak için, Box'u açmak için.
Vay güzel.
İşte her türlü, hatta şöyle diyeyim. Eski tarz bir şey bulursan zamanında Cengiz Ermiş bunları tanıtmıştı 100 sene önce.
Hı hı.
Kalın pile çevirmek için. Bunları da kullanıp kalın pil testi yapabilirsin.
Abi şura tezgah sana, tamam mı?
Bu ne lan? Ha, açayım mı?
Aç. Ha şey, yarım saatte <laughs> bence müşteri bulursun.
İyi. Senin videoya şey yapalım.
<laughs> Sana tezgah.
Aa, dur kulaklığı. Bak. 9 pin şeyi joystick test etme aletimiz.
Çalışıyorum diye gösteriyor mu bu yani?
Tabii canım, ışıklar yanıyor.
Hadi canım sen de.
Araba anahtarı lazım olursa.
<laughs> Bu neyi test ediyor?
Şu başka bir şeyden gelmiş. Başka. Şunlar alakasız da. Bak şunlar önemli. Şu bak şu Powerball bulursam Powerball'u çalıştırmak için ip. Ben Powerball hastasıyım.
Hayda.
Başka
Ben de kendime hazırlıklı geldim sanıyordum değil mi? Ben bir tane 3DS sattım, çantaya geldim.
ya şeyi bulamıyorum bak şimdi Game Boy şeyini açma aparatımızı bulamıyorum. Silgi şeyi silmek için.
<laughs>
Başka. Ulan ya vır zıvır işte ya. Arayınca bulamıyorsun ya işte bak yine arayınca bulamadım.
Şimdi ne arıyorsun tam olarak?
Ya şeyi ya şu Game Boy'u açma şeyi. Şey var ya ya. Ha tornavida var ya.
Tornavida gibi bir şey mi?
Ha, buldum.
Wow.
Game Boy kasetlerini açıp
Ya adam şunu getirmiş ya yanında.
orijinal mi değil mi diye.
Game Boy kaseti mi açıyor bu?
Hocam sen bilmiyor musun ya?
Kartuşu açıyor yani.
Tabii şey DMG'nin kaset kartuşlarını açmak için başka türlü şansın yok. Kulaklık alakasız.
Yani bunun açıyor olduğunu bilsem bile ben içine baktığımda problemi tespit edecek şeye, donanıma sahip değilim.
Hocam şimdi şeyi de söyleyeyim bak bu tam göre 3.5 milimetre bu Game Boy'ları açmak için.
Hı hı.
Bir de 4.5 milimetre var, o da SNES ve Sega Game Gear kartuşlarını açmak için.
Ya onları burada bulma ihtimalimiz var mı?
Ya yok çünkü bulursam ben <laughs>
Buraya getirmiyordur millet. Dolapta molapta Zebramo'da onlar oradadır.
ya artık çok zor böyle şeyleri bulmak çünkü hem hastası bol hem benim gibi çakal çukallar böyle etrafta dolaşıyor.
<laughs>
Yok yok bulamıyorsun, kesinlikle bulamıyorsun. Ben yarım saatim var.
Ben figür buldum ya sadece. Ben seni tutmayayım o zaman.
Tamam yarım saat hızlıca bir dolaşıp çocuğun yanına gideceğim.
Tamam. Haydi görüşürüz.
Çok çok sevindim seni gördüğüme.
Teşekkür ettim. Ben sana ulaşacağım buradan.
Dur. Şimdi videonun şeyine şuradan devam edelim. Dur videoya geliyorum. Gencin kanalını da izlemeyi unutmayın. Zaten izliyorsunuzdur da.
Teşekkürler.
Dikkatli ol. Öperim.
Abi dikkat et kendine. Görüşürüz.
Şimdilik bulduklarım bu kadar. Belki bir çorba içip bir tur daha atacağım, bir şey bulabilirsem videonun sonunda zaten izlersiniz. Yani bu sefer artık geri dönüş yolu gibi bir tur olacak. Tam anlamıyla bütün tezgahları gezdim. Başka bir şey bulacağımı pek sanmıyorum. Göreceğiz. Evet, Çayyolu Antika Pazarı gezisi bitti. Şeyden, ayrancıdan biraz daha küçük tabii ki ve bu sefer düşündüğümden daha az şeye karşılaştım. Yani ilgimi çeken daha az şeye karşılaştım. Birkaç bir şey aldım. Bunlar ve genel olarak bir önceki alışveriş videosundan itibaren aldıklarımla alakalı ayrı bir alışveriş videosu gelecek çok yakında. Bekleyin.